Şöyle şuraya saklansam acaba? Görecek. Görmedi. Vallahi görmedi arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Dead by Daylight Mobile'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Katil oynayacaktım normalde ama 2 dakika, 2,5 dakika bekledim. Katil gelmedi. Şimdi oyuna gideceğiz. Normal oynayacağım. Kurban olarak oynayacağım. Şimdi alet çantası koydum. Macmillan'ın parmak kemiği varmış. Onu çıkaracağım. Onun yerine ne alsak? Parlak para iki sandığı da ortaya çıkarıyor. Gerek yok. Beyaz koruyucu nadide. Ne diyor? Eşya etkinliklerini, ne diyor? Eklentilerini kaybetmemi sağlar. Gerek yok. Bağlama pelerini nadide. Onu da kullanmayacağım. Zaten eşyamızın geri gelmesine gerek yok. Sevgili kartpostalını kullanalım. Seçtim mi? Seçmişim. Tamam. Bu arada arkadaşlar oyunun sesi yok. Normalde vardı, çekmiştim ama ufak bir sıkıntı oldu seste. O yüzden şimdi yeniden ses kaydediyorum. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Sağımda bu arada birini gördüm ben başlar başlamaz. Belki siz de görmüşsünüzdür. Alet çantası var elimde. Hemen hızlıca alet çantasını kullanıp tamire başlayacağım. Biri geldi. O yanımda gördüğüm kız McDonald's. Zaten diğeri de geldi şurada. Heh, tamam. 3 kişi zaten hızlı hızlı tamir ederiz. Derken patlattı. McDonald's patlattı. Sonra ben de patlattım yanlışlıkla. İkimiz de patlattık. Katil gelecek. Eğilerek kaçıyorum o yüzden. Carlos'un özelliği olması güzel. Zaten ben de 3. kademede. O yüzden %100 hızlı eğilerek ilerleme. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. %100 hızlı eğilip ilerleme olduğu için eğilerek zaten hızlıca ilerleyebiliyorum. Katilden eğilerek kaçmayı kullanıyorum o yüzden. Genelde eğilerek kaçıyorum. Ayak izi bırakmıyorum. Katil de görmeden geçiyor. Hala kalp atışı geliyor. Katil orada. Bu arada testereli katil dağ adamı. Testereyi hiç kullanmıyor. Sesi de gelmedi. Daha kullanmadı yani. Şimdi yine patlattık ya. Üf. Katil yine gelecek orada. Adam astı. Bize gelecek, ben şuradan kaçayım ya en iyisi. Sonra riske atılıyor. Şöyle eğilerek kaçıyorum yine. Erken kaçtım. Eğilerek kaçacaksanız siz de erken kaçın. Şöyle hemen arkaya doğru gideceğim. Burada oradaki motora dönerim. Burada hemen duvarın arkasında motor var. Şu sandığı da açacağım. Katil aslında çok yakın da yine de deneyelim bakalım, belki güzel bir şey çıkar içinden. Ses yapıyoruz aslında şu an, denememem lazım da yine de deneyeceğim. Şimdi ne çıktı? İlk yardım çantası aldım ama gerek yok zaten, benim kendimi iyileştirmem var. Bu daha kötü. En kötü ilk yardım çantası. O yüzden hiç olmasa daha iyi.
Bayağıdır da video atmıyordum. İyi oldu video çekmem. Şimdi o arkadaki motora gideceğim yeniden. Bu arada tekrardan sesin olmaması için özür dilerim. Ses vardı, sonradan ses kayması olmuş. Sonradan fark ettim. Düzeltemedim. Çok geçti artık. O yüzden patlatmadan bu motoru da bitirirsem. Katil geliyor ama. Şöyle kaçıp saklanacağım. Hadi. Yetiştim. Katil görecek mi? Gerçekten görmedi, geçti. Bu oluyor. Benim bayağı önceki Michael Myers videom vardı. Onda da ben böyle saklanmıştım. Yine geliyor katil bu arada. Onda da saklanmıştım. Michael Myers önümden geçmişti. Görmemişti. Görmüyorlar yani arkadaşlar. Ayak izi bırakmazsanız katilin görmesi zaten çok zor. Sizi denk gelmediği sürece gözüyle. O yüzden bir şeylerin arkasına ya da duvarların arasına falan saklanabilirsiniz ama ayak izi bırakmadığınız sürece. Daha öncesinden ayak izi bırakmamanız lazım. Yoksa bir tane bile bıraksanız o zaten sizin orada olduğunuzu anlar. Yine geliyor katil. Yine önümden geçecek sanırım, aynen. Sesi geliyor ve geçti. Şimdi şu sağdan gelirse sıkıntı. Orası apaçık. O yüzden ben şu öndeki motora geçeceğim. Biraz daha gitsin. Gitti. Bu McDonald's yaralanmıştı. Buradan benim sağımdan ileriye doğru gitmişti. Gelirse iyileştiririz. Şöyle tamire devam. Neredeyse yaralandı. Önümdeki motoru da yaralamıştık sanırım. Öyle hatırlıyorum. Ona da geri döneriz. Şöyle biri geldi. Aynen. Bildim bil geldi. Bunları hızlıca tamir edelim. McDonald's da geldi. O onu iyileştirsin. Ben iyileştirmeye kalkmayacağım. Devam edeceğim motora. Sonra devam edip bunu da bitiririz. O arkadaki ne geçerim olmazsa. Şöyle. Bu arada katil gelmiyor herhalde. Bakıyorum da görünmüyor. Sesi de gelmiyor. Şey de gelmiyor. Kedi yandı. Geliyor. Bir kere de gelme be. Katil sürekli geliyor aslında. Şey yani. Çok da boş bırakmayayım diyor. Sağdan geldi bu sefer ya. Konuşurken dağıldık. Sağdan geldi. Dedim sağdan gelirse sıkıntı diye. Herkes yanımdan koşuyor. Ben şöyle ayrılacağım. Kapıdan çıktık ama bayağı dibimde herhalde. Şu paleti devirsem mi devirmeyeceğim ya. Daha varmış mesafe. Hızlıca baktım. Şu anda riskli yani. Kovalıyor hala. Geri dönebilir. Önüme çıktı ya. Şöyle buranın etrafından döneceğim ama o da bana fake atıyor. Bir ileri bir geri yapıyor. Döneceğim. Lan nasıl döndü oraya bir anda? İleri gidiyor gibi gözüküyordu. Öbür taraftan gelecekti. Neyse artık. Beni kurtarırlar zaten. Şöyle hemen hızlıca çırpınacağım ama bir şeye fayda etmeyecek. McDonald's'ın perkini kullanmalıyım. Keşke kullansaymışım. Hızlı debelenmem yoktu. Şuraya sağımda 3 kişi var. Bana gelirler. Katil de başımızda bekliyor. Gider herhalde birazdan. Gitmiyor.
Şöyle diğerleri bana yaklaştı. İki kişi zaten yakın bana. Gelir onlar. Öbürü motor tamir ediyor sanırım. Katil gidiyor. Dolapların oraya doğru gitti. Şu anda dolapları arıyor katil. Yanımda çok dibimde biri var. Belki o şey yapar. Beni kurtarır birazdan. Evet hadi. Beni kurtarmaya gelecek. Gel lan. Gel. Katilin şeyi hala yani katil önümde ama gelmiyor. Hala eğilerek geliyor. Kurtarırsa soldan kaçacağım. Şu kapının oradan. Kurtardı ve kaç. Kaç kaç kaç. Hemen şu soldan kaçıyorum arkadaşlar. Şu samanların arasına dalıp uzaklaşacağım. Arkamdan geliyor ama. Geliyor mu? Gelmiyor. Yok tamam gelmiyormuş. Şöyle diğer adama gitti herhalde. Soldan işareti yanıyor. Düz şöyle en kenara kadar gideceğim. Burada arkadaşlar işareti yanarken ses gelmiyordu. O karakterin perkimi biliyorsanız yazabilirsiniz. Testeresini kullanmazken işaret geliyor ve işaret kullanırken ses gelmiyor. Benim bilmediğim olabilir. Beni iyileştiriyor bu arada. Hala işaret geliyor ama ses gelmiyor. Katil bu arada hakim yani her yere. Bayağı oldu. Motor tamir edemedik. 4 motor kaldı. Ama şimdi ben bunu tamir edersem diğerleri de aynı anda tamir ederse herkes bir motor bitiririz. Lan patlattım. Lan bir daha patladı. Şuradan yukarıya kaçacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Katilin de işareti geldi az önce. Şöyle şuradan şunun üstüne çıkacağım. Bu katilin işareti mi bu arada, onu da bilmiyor olabilirim yani. Şöyle hemen bakayım, bir gelen yok herhalde. Motorun biri bitti bu arada solumda. Gelen yok, ben gideceğim. Diğerlerini de bitireyim. Buradaki motoru da ben bitirirsem 2 tane kalıyor. Benle beraber diğerleri bitirirse zaten biter. Hadi aynı anda bitiririz gibi. Şöyle ben bunu oturayım, patlatmam lazım. Bunu hiç patlattım, sıfırlandı. Bayağı sıfırlandı hem de. Şimdi bunu patlatmadan bitirirsek katilin işareti yani o katilin işareti herhalde, öyle düşünüyorum. Ama normalde katilin işaretleri şeyli oluyor. Neydi? Sesli oluyor. Ama bu sessiz. Biliyorsanız yazın. Şöyle ben tamir ediyorum. Biraz yavaş tamir ediyoruz ama olsun, tek başımıza ne yapalım. Şöyle kedi yanmıyor yani katil gelmiyor. 3 motor var. Ben çeyreğini bitirdim birinin. Diğer motorları da hesaplasak herhalde kaçarız gibi. Tek başıma şey yapıyorum. Kimse de gelmiyor. İnşallah motor tamir ediyorlardır. O yüzden gelmiyorlardır. Biri yaralandı. Şöyle ben de hızlıca bunu tamir edersem yarısı bitti. Ondan sonra solda çıkış kapısı var bir tane. Onu biliyorum sadece gelirken samanların oradaki çıkış kapısı. Karşımda biri bayıldı ortada. O katilin işaretiydi herhalde. Katilin işareti orada geliyordu.
Şimdi o adam oraya asacak herhalde. Bana gelebilir. O yüzden temkinli olacağım. Ve biri sağımda motoru bitirdi. Diğeri de karşıda bitirdi. Tamam arkadaşlar, kaçacağız. Ben de bunu bitirsem. Dediğimi yapmışlar. Herkes motor tamir ediyormuş. O sırada o adam asılmasaydı iyiydi. Onu da kurtarırlar herhalde. Onlar daha bir şey yapmadı. Onlar boştaydı. Aynen, sağda da varmış bir tane. Soldaki çıkış kapısını zaten dedim, o zamanlarda o geldiğimiz yerdeydi. Ona doğru gideceğim. Katil ortada. İnşallah buraya gelmez. Bence gelmeyebilir buraya. Çünkü ben en son motoru orada bitirdim. Oraya gelebilir diye düşündüm. O yüzden buraya geldim. Şöyle motoru tamir edeyim. Diğerleri de gelir zaten bana doğru. Bu arada abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın dediğim gibi. Daha fazla Dead by Daylight mobil videosu gelecek. Önerilerinizi yazabilirsiniz bana. Ne tarzda Dead by Daylight videosu çekmemi, Dead by Daylight videosu çekerken ne yapmamı, yapmamı istediğiniz bir şeyler olursa onları da söyleyebilirsiniz. Bu arada yanımdakiler de eğilip kalkıyor. Adam bayıldı. Onu da artık kurtaramayacağız sanırım. Aynen, adam hasta öldürdü. Görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla Dead by Daylight mobil videosuyla görüşeceğiz.